Arkadaşlar merhaba. FADE Gıda'nın bilançosu gelmiş, ona bakalım. Evvela etkinliklerden bahsedelim arkadaşlar. Sonra da faaliyetlere geçeriz. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre e, düşmüş arkadaşlar. Bu olumlu tabii. Çeyreklikte net işletme sermaye açığı oluşmaya başlamış. E, bu da olumsuz. Net borç çeyreklikte otuz bir milyon artarak kırk altı milyona yükselmiş. E, bu da öz kaynaklara, e, öz kaynaklar oranı da arkadaşlar artmış yani. Borç reel anlamda da artmış. Net yabancı para pozisyonu otuz yedi milyon artıda. O da öz kaynakların yüzde üç nokta yetmiş yedisine denk geliyor. Dolayısıyla dövizin yukarı yönlü hareketi şirketi olumlu yönde etkiler ama çok da değil arkadaşlar. Öyle cüzi bir şey olur. Nakit akışında sorun yok. Bir miktar yatırım gözüküyor. O da stok artışından kaynaklanıyor olabilir. İnceleyin bunu. Stoklar çeyreklikte yüzde kırk yedi oranında artmış. Şimdi arkadaşlar gelelim faaliyetlere. Ee, şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bir önceki çeyrekle kıyaslamıyoruz. Bir yıl geriye gidip kendisiyle aynı çeyreği kıyaslayacağız. Oradan bir yorum yapmaya çalışacağız. Hasılattan başlayalım. Geçen yıl bu zamanlar hasılat arkadaşlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde otuz sekiz nokta sıfır altı oranında bir hasılat yaparken şu anda bu hasılat on dokuz doksana düşmüş. Gelelim FAVÖK'e arkadaşlar. Geçen yıl her yüz liralık öz kaynaklarıyla sekiz kırk beş FAVÖK yaparken şu anda iki altmış bire düşmüş. Burada da ciddi bir kayıp var arkadaşlar. Gelelim net kâra. Geçen yıl bu zamanlar eksi yirmi altı seksen beşmiş. Arkadaşlar net karı şu anda da eksi on beş elli üç. Geçen senekinden biraz iyi ancak e, hala eksi devam ediyor arkadaşlar. Belki de bu çeyrekte eksi yapıyorduk. Onu da göreceğiz daha sonra. E, bir iki çeyrek sonra e, peş peşe tekrarlıyorsa bunu daha net görmüş olacağız. Ama geçen senekinden burada hafif biraz iyi ama hala ekside. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım. Önce değerlendirme yapmış mı bakalım. Evet arkadaşlar, geçen yıl bu zamanlar yüzde elli altı nokta yetmiş dört oranında değerlendirme yaparken şu anda yüzde otuz dört nokta kırk bir oranında değerlendirme yapmış. Çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar arkadaşlar yüzde yüz on iki nokta seksen ile rekor kırmış yani. Şu anda kırk sekiz yetmiş altı. Dolayısıyla geçen senekinden kötü tabii bu da. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen yıl yüzde iki yüz kırk iki büyümüş.
Şu anda altmış dokuz nokta yetmiş üç. E, dolayısıyla neredeyse dörtte üçünü kaybetmiş büyümesinin. Zaten son üç çeyrekte yetmiş üç, altmış dört, altmış dokuz bakın işte iki bin yirmi üçe üçte yirmi ikiye on ikide zirve yapmış, iki yüz kırk iki ile sonra yarıya düşmüş, tekrar bir daha yarıya düşmüş. Gördüğünüz gibi başını aşağı vermiş sevgili arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak <clears throat> bizim baz aldığımız nokta yirmi bir, şey yirmi iki on iki iki bin yirmi birde fiyat beş elli dokuzmuş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde üç yüz on dört giderken fiyat yüzde iki yüz otuz gitmiş. Neden? Nedeni siz araştırın. Ya o zaman da pahalıydı. Fiyat onun için gitmiyor ya da yönünü aşağı vermiş. Fiyat onun için gitmiyor, bilmiyorum. Ben rakamları söyleyeyim. Gerisi size kalmış. beş yılın en düşük F K'sı iki elli dokuz, şu anda on iki sıfır yedi. En düşüğüne göre dört nokta altmış. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Ee, şeyde kaldık. Ee, şeyde kaldık arkadaşlar. Telefon geldi, kusura bakmayın. Ben de kapatmaya çalıştım. Bir türlü de kapatamadım. Ee, evet, nerede kalmıştık? F K. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri birmiş. Şu anda bir altmış. Bu da bir nokta altı kat yukarıda. Halka açıklık oranı kırk dokuz yetmiş üç. İdeal bir rakam bence. Olması gereken bu. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi sıfır yirmi altıymış. Zaten dolar da çok bir yere gitmedi. Onu da söyleyeyim. Belki bu yüzde yarım falan olur. O da çok ciddi alınacak bir rakam değil. Arkadaşlar. Geçen bilançosu çektiğimizde de bu on sekiz on altıymış. Şu anda e, oradan bu yana yüzde bir nokta seksen yedi gitmiş. Yani bilançonun arası üç ay olduğunu düşünürsek her bilanço arası. Yani çok da bir yere gitmemiş değil mi arkadaşlar? Burada da görüldüğü gibi enflasyon maalesef buna yatırım yapanı e, son çeyrekte telef etmiş. Gelelim e, çarpanlarına. F K on iki sıfır yedi piyasa değeri defter değeri bir altmış, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de on iki sıfır sekiz olmuş. Şimdi arkadaşlar bir takım ölçüm yapacağız. Defter değerimiz on bir elli dokuz. Bu ne kadar sürede on sekiz elli olur? yüzde altmış dokuz yetmiş üç büyümeyle. O da sıfır seksen sekiz yıl, yani on nokta altı. Ben buna e, ay, ben buna hava parası diyorum arkadaşlar. Siz on nokta altı ay sonraki oluşacak öz kaynağı şimdiden satın almış oluyorsunuz. E, bence bu süre siz bilirsiniz de bence uzak, uzun bir süre, yani onu söyleyeyim. Şimdi gelelim can alıcı noktaya. Can alıcı noktamız e, arkadaşlar Şirketin getirisini alternatif getiriyle ölçmek. Şirketimizin defter değeri on bir elli dokuz, bunu yüzde altmış dokuz nokta yetmiş üç oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancımız sekiz lira sekiz kuruş olacak arkadaşlar. Yani biz on sekiz lira elli kuruş vererek sekiz lira sekiz kuruşa kâra e, talibiz arkadaşlar. Peki bu on sekiz elliyi biz yüzde elli birden faize koysak dokuz lira kırk dört kuruş, yine on sekiz elliyi arkadaşlar herhangi bir duran varlık açsak un, yağ, şeker, tuz enflasyondan kaynaklanan getirimiz de on sıfır sekiz olacak. Enfla-, yani yüzde elli dört elli ile enflasyondan kaynaklanan. O zaman alternatif getiri şirketin getirisinin bir nokta yirmi beş katı. Böyle olunca ne diyoruz arkadaşlar? Olmamış diyoruz değil mi? Neden? Bilançoya mı olmuş diyoruz? Hayır, bilanço olmuş bence. yüzde elli dört enflasyon olduğu bir yerde enflasyon üstü bir getiri sağlamış değil mi? Yani on beş puanlık bir getiri sağlamış. Fena değil. Peki sorun nerede o zaman? Sorun şurada arkadaşlar. Sorun bilançoda değil. Sorun defter değeri büyüme fiyat ilişkisi. Bunlar birbirinden kopuk. Bunun dengeye gelmesi lazım. Yani alternatif yatırımın geçmesi lazım. Şu anda geçmiyor. Geçmesi için ya büyümenin şöyle olması lazım. yüzde seksen yedi olması lazım. Sen yaptığın çalışmalar neticesinde böyle büyüyeceğini düşünüyorsan o zaman on sekiz lira normaldir arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi ne olur? Eğer yüzde seksen yedi büyürse şirketin getirisi ile enflasyon getirisi eşit olur. O zaman şirket dengede deriz. Veyahut da bu büyüme olmaz, yüzde seksen yedi yönünü aşağı vermiş daha da düşecek diyorsanız o zaman ne olacak arkadaşlar? Fiyat aşağı gelmeli ki denge ikinci denge noktası oluşsun. O denge noktası da gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olduğu için on dört seksen iki. İşte bu da ikinci denge noktası arkadaşlar. Peki şimdiye kadar ne anlattık arkadaşlar? Yani biz bu şirketin buradan on sekiz liradan tekrar yirmi üçe, yirmi beşe, otuza, elliye, yüze gitmez mi diyoruz? Asla böyle bir şey demiyoruz. Fiyatın ne olacağını bilmiyoruz. Bizde böyle bir küre yok. Fiyat düşer, çıkar. Ee, biz bunu bilemeyiz. Zaten amacımız da bu değil. Yani amacımız fiyatın nereye gideceğiyle ilgili değil. Ee, yaptığımız çalışmalar tamamen matematiksel, salt matematikten oluşuyor. Onunla ilgilenmiyoruz. Biz değer yatırımı ile ilgileniyoruz. Yani e, alsatçılar işte buradan alabilirler, gruplar girer, bunu alıp doksana götürürler. Onu bilmek mümkün değil. Biz bilmiyoruz onun için. Fiyatla ilgilenmiyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Bir yatırımcı olarak, değer yatırımcısı olarak benim on sekiz ellim var. Bu firmaya yatırırsam sekiz lira alternatif getiri on lira veriyorsa o zaman ben yanlış karar vermiş olurum buna yatırım yapmak için, değil mi? O zaman ne diyoruz? Değer olarak Uygun değil. Uygun noktası neresiydi? Ya seksen yedi büyüyecekti ya on dört seksen ikiye gelecek. Peki on dört seksen iki nesi arkadaşlar? Onun denge noktası. Buraya geçse yani buradan mı almak lazım? Onu siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Ben denge noktasında bir şey almam. Burası riskli piyasa. Denge noktasında niye alayım? O zaman gider faizi yatırım. Niye başım ağrısın ki? İşte buradan da iskonto istemesi, istemeniz lazım. Artık o karar da tamamen size ait. Tek kelimeyle olmamış diyorum. Bu kadar net e, söylüyorum. E, olması için de ya dediğim gibi e, öz kaynaklar yüzde seksen yedi büyüyecek ya fiyat on dört seksen ikiye gelecek. Denge noktası olacak. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu da sizin neyiniz olur. Ee, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.